Merhaba arkadaşlar, ee, ben Kadir, ee, arkadaşım Emirhan'la birlikte ee, ikinci videomuz, birincisini atacak galiba, hiç bilmiyorum.
Birincisi de on yedi dakika olmuş ya.
Evet, birincisi on yedi dakika olmuş maalesef. Biz hatta bir buçuk saattir konuşuyoruz videoyu.
Çekmiyormuş.
Maalesef çekmiyormuş.
Yanlışlıkla durdurmuşum herhalde.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Hadi başlayalım.
İkimiz de okçuyuz şimdi. Oha, dört D attım adama. Abi elli dokuz T atıyorum düz. İkimiz de okçu olduğumuz için yani çok kolay geçiyor.
Ya böyle yok ya.
Normalde e, savlı olanlara ya savma alaka değil. Herkese dört D atıyoruz ya düz. Savmış. Sav diye bir şey yok abi bu serverda. Sadece Tsunami hariç, Tsunami'de çok güzel ok sav var.
Beyler şu e, şamanlar bazıları hile oluyor.
Allah'ın Tsunami'si.
Ona gıcık oluyorum.
Kanka şu son ninja denilen arkadaş grup gel diyor. Dedim burayı terk et dedim. İyi demiş miyim? Özel laf.
Bak ya. Bak bak bak.
Terk et. Abi agresif oldu, öldürün şunu. Abi bu P V P serverlarda var ya, söyleyemedim P V P ne lan? P V P serverlarda
Oğlum dondu. Ya bug yapıyor ya.
Ego çık bari. Edindim yani. Al abi şey bug yapıyor ya. Neydi onun ismi?
Zırh.
Kıyafet bugu. Abi çıkıp giyiyor, çıkıp giyiyor, herkese vurmuş gibi oluyor.
Agresif ol. Aha.
Herkes ölüyor. Adamlar da hile diyor.
Oo.
Aslında bug yapıyorlar.
Ezikler.
Oh, helal, ikimiz öldük. Oha kanka, iki T'lerde iki yüz dört T değil de yanına bir sıfır daha ekledi. Kaç T gitti?
Oo helal.
Abi ben çok hızlı vuruyorum değil mi? As ama öldük ya. Tsunami.
Teşekkürler kardeşim.
Abi şu tsunami var ya, şu tsunami. Adamda öyle bir şey var ki kimse öldüremiyor abi. Baba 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 görüyor musun bak, tek attı tak öldü.
Görüyorum.
Abi nasıl olduysa hani yere ateş vuruyor ya, onunla birlikte ateş hayatı gidiyor.
Beyler şu an yemek yiye yiye.
Hiç yani bilmediğim, anlamadığım bir şey çıkıyor ortaya.
Acıktım lan.
Neredesin abi?
Şu an eziklerle başa çıkmaya çalışıyorum.
Hani neredesin? E o çık bari. Edindim yani.
Baba baba baba.
Abi şu çamur. Abi intikamını aldım. Öldürdüm. Abi burada uzak. Oha lan, kim vurdu bana öyle? Abi şu tsunami. Aa, ateş hayatı vurmuş lan. Ulan ben de diyorum ne böyle? Çok kötü vurdu dedim. Evet. Emir videoyu çekiyor değil mi? Vallahi bak bir daha katılmam videona.
Hı hı.
He he deme bak bana.
Baktım.
Beyler iki videomuz Beyler iki videomuz boşa gitti.
sekiz yüz on üç T girdi lan.
Değil mi?
Aynen öyle. Abi üç saattir şey yapıyoruz ya. Video. Hani abi duruyorsun sen orada. Bütün şaman üçü ben al. Oha al işte. Abi ben ona düz sekiz yüz doksan K atıyorum. O bana skill'li altı yüz on bir K atıyor.
Hmm, Beyler.
<laughs> Helal lan şu yukarısa.
Hmm, fısıltıyı kapatıyorum.
Neyi kapatıyorsun?
Fısıltıyı.
Fısıltı mı? Fısıltı ne demek lan? He. Kimse sana konuşmuyor ki zaten oğlum. Al işte bak şaman üç de yapıyor annesi. Abi nasıl yapıyorlar o buguyu? Ben de yapacağım ya. Ama abi okul hakkına girer ya. Kul hakkı çok günah. Değil mi lan? Ne gülüyorsun oğlum? Kul hakkına girer işte.
Kulak bu ne alaka?
Oğlum adam hile yapıyor. Kul hakkı. Belki adam adamı öldürecek, itemini alacak. Kul hakkına giriyor. Değil mi? Evet oğlum. Agresif olacak belki.
Oo.
Kul hakkı abi.
Bizim adam aldı lan. Helal.
Bizim adam kimmiş oğlum? Tek yedi. Edit diye. Zaten edit oldu. Abi hayatımda ilk defa değil de.
Beyler artık açtım.
Kritik girdi abi. yüz otuz yedi T girdi.
Gel gel.
Arkandayım dostum.
Evcil hayvanımı da çağırdım.
Evcil hayvanımın ismine bak. Oy. Abi oyuncak yazacaktım. Şamança dal.
Al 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 al. Helal.
Oyuncak yazacaktım abi. Yazamadım. Oy yazdım kaldı. Dal dal dal.
Hocam.
Dal şuna.
Oha. Skill bile girmedi.
Abi baksana bak. Bak, bak, bak. Yuh abi yuh. Abi yüzlük oku bitirdim, adam ölmedi.
Aynen lan.
Nasıl bir şeydir o ya? Abi ben diyorum abi bunlar hepsi hileli ya. Bug yapıyorlar. Kul hakkı.
<laughs> Adam diyor ki size ateşe havale ediyorum.
<laughs> Abi kul hakkına giriyorsun. Terk et bunu. Allah gel.
Bu da var abi. İlla bu mu
Abi kul hakkı. Kul hakkı.
Baba baba bug yapıyorum ben de.
Kul hakkı ya. Kul, kul.
Kanka bug yapıyorum.
Ne bu bu?
Baba ben de zırt bug yapıyorum. Dalamıyorlar. Oha daldı.
Abi arkadan ben de sana adama yürüyorum.
Canı gidiyor mu? Kaç kaldı?
Abi baba gitmiyor abi. Şey bile vurmuyor abi. Ee, mis bile vurmuyor ya. Öyle diyeyim ben sana. Evet, şebnemleri açalım. Kritikleri verelim. İşe başlayalım. Şaman üç tatlım öl. yüz elli T. Abi dal şuna. Abi üç kişi gruptayız abi.
Çüş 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 çüş.
Birimiz öldürsün be şu Allah'ın kulunu.
Adam çok güzel ama.
Abi çok.
Loncaya gelsene diyor.
Diyeyim.
Aa doğru, fısıltı kaldım.
Dur selamun aleykümle başlayayım da. Adamı diyeyim buyur loncamıza.
Ya bak. Oha. Sucuklu pilav mı?
<laughs> Abi buyur loncamıza kardeşim dedim.
Sucuklu, annem sucuklu pilav yap. Şşt, sucuklu pilav yapmış ha annem.
Kim yapmış?
Annem.
Sucuklu pilav. Ne güzel oğlum işte sucuklu pilav. Pilavın üstüne sucuk.
Hem de kuru fasulye.
Abi sağlam diyor. <laughs> Evet dedim çaktırma.
Ha? Evet.
Evet dedim çaktırma. Abi adama iltifat ediyorum. Çok sağlamsın arkadaşım diyorum.
Sen kimin arkadaşına dalıyorsun? Tek yedi.
Abi yolla dedi. Abi yolla dedi. Abi yolla yolla yolla.
Yeminle. Geldi geldi hocaya geldi. Oy kanka tuzunu mu? Abi böyle bir şey yok. Sen yürü git abi.
Seni loncada görmekten gurur duyar.
Lan.
İyi geceler dedim. Kapattım fısıltıyı. Oha abi. Adama tek şey yetiyor ya. Tek şey mermi. Mermi değil de yani. Abi acaba itemlerini göster desem gösterir mi? Emir sorsan abi bir itemlerini gösterir misin diye.
Dur dur. Abi yok ya ben ne sorayım. Ama bak. Abi gelmeden geliyor ya.
Oha! Kim vuruyor lan bana?
Adam diyor ki okçuya yatmam boşuna uğraşmayın diyor.
Abi iki okçu birden vurdu. İkisini birden aldım lan.
Katliam. Bak öldürürlerse var ya.
Abi, abi öldürse öldürse beni böyle buzla şaman öldürür.
Aynen aynen. Sinir kaptım.
Herkese burada tek atmazsam. Ama tabii tsunami hariç. Abi kalkanı öldüreceğim. Bırak şimdi kalkanı. Abi al işte. Adam kalktı. Oku salladı, kapı açtı. Öldüm ya.
Bak ya.
Oo.
Ezik. Gördün mü?
Helal, adam manyak ama.
Gördün mü beni? Üç kişiyi aldım.
Biz bu adamla ünlü lonca savaşı açalım lan.
<laughs> Aynen abi. Herkes alırız. Ben o kadar diyorum.
Ezik.
Abi yanlışlıkla sana tıkladım adamı vuracakken. Ama al işte kamu açtı ya. Ben de açarım oğlum, ne olur.
Gel lonca.
Nanay yavrum, şinanay yavrum, şina şinanay, şinanay yavrum. Emir kanka kaskını böyle yapacaksın. Gel bak, gel. Gel bak, gel gel. Gel. Gel bir gel oğlum, gitme lan, bir dur. Bir dur göstereceğim. Aha bak böyle yapacağım.
Bu ne oğlum? Bir daha göster.
Bak kaskını böyle yapacaksın. Saldırı hızı gelecek okçuysan.
Hmm, hmm.
Evet çok hızlı vuruyorsun abi.
Bir daha bakayım.
Mükemmel şekilde hızlı vuruyorsun.
Bir daha bakayım.
Al. Bak böyle.
Evet. Bu ne oğlum?
İşte kask oğlum. Böyle yapacaksın. Ben bunu giyiyorum abi, çok hızlı.
Rıza. Adam yeri öptü lan.
General sağlam bir de bakacakmış oğlum, dalma adama. Dalma. Dalma lan.
Kim daldı lan benim kankamı?
Yukarısı daldı ya.
Baba baba kamu açıyor ezik.
Oğlum kamu açık çıkıyor ya. Wow. Hele bir çıksın bak nasıl öldüreceğim onu.
Ben de öyle yapacağım lan. Oha generale bak. Tek yedi bizim adamı. Beyler durun bir videoya bakayım. Ha çekiyor. Şu ana kadar on bir dakika mı olmuş lan? Beyler. Bu sizin için. Oha.
Adamın peşine düştüm, adamın peşini bıraktırdım.
Ay.
Abi ben bıçakçıya geri döndüm, bakalım bıçakçı nasıl. Anlamadım ki.
Beyler durun ben bir saniye.
Abi hadi ben çıkıyorum. Ben Kado, karşımdaki Emirhan. Hepinizden sağlıcakla kalın. İyi günler.
Bay bay.